Bir zamanlar üzerinde mutluluk, üzüntü, bilgi ve sevgi dahil tüm duyguların yaşadığı bir ada vardı. Bir gün, bir gün tüm duygulara adanın okyanusun dibine batacağı bildirildi. Böylece tüm duygular adadan ayrılmak için teknelerini hazırladılar. Kalan tek duygu sevgiydi. O, mümkün olan en son ana kadar cennet adayı korumak istedi. Ada hemen hemen tamamen suyun altındayken sevgi ayrılma zamanı olduğuna karar verdi. Ona yardım edecek birini aramaya başladı. Tam o anda zenginlik büyük bir tekne ile geçiyordu. Sevgi sordu. Zenginlik, teknende seninle gelebilir miyim? Zenginlik yanıtladı. Üzgünüm. Teknemde çok fazla gümüş ve altın var ve senin için hiç yerim yok. Sevgi, güzel bir gemiyle geçmekte olan kibirden yardım istemeye karar verdi. Sevgi bağırdı. Kibir, lütfen bana yardım et. Sana yardım edemem dedi kibir. Sırılsıklamsın. Güzel gemimi harap edersin. Sonra sevgi geçmekte olan üzüntüyü gördü. Sevgi, üzüntü, lütfen seninle geleyim dedi. Üzüntü, sevgi, üzgünüm ama şimdi yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. O zaman sevgi mutluluğu gördü ve bağırdı. Mutluluk, lütfen beni yanına al. Ama mutluluk o kadar sevinçliydi ki sevginin onu çağırdığını duymadı bile. Sevgi ağlamaya başladı. Ağlamaya başladı ve o zaman bir ses duydu. Gel sevgi, seni yanımda götüreceğim. Bu yetişkin biriydi.
Sevgi o kadar kutsanmış ve çok sevinçli hissetti ki yetişkine ismini sormayı unuttu. Karaya vardıklarında yetişkin kendi yoluna gitti. Sevgi yetişkine ne kadar borçlu olduğunu kavradı ve bilgiyle karşılaştığında ona yardım edenin kim olduğunu sordu. O zaman idi. Evet, zamandı. Öyle yanıtladı bilgi. Ama hiç kimse bana yardım etmezken neden zaman yardım etti diye sordu Sevgi. Bilgi gülümsedi ve derin bir bilgelik ve içtenlik ile yanıtladı. Çünkü sevginin ne kadar büyük olduğunu anlamaya muktedir olan sadece zamandır.